Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Değerli dostlar, bugün Diyanet İşleri Başkanlığımız yayınları arasında çıkan Peygamberimiz ve Gençlik adlı çalışmamızın tanıtım videosu ile birlikte olacağız inşallah. Bu kitabımızın yayın yönetmenliğini Doktor Fatih Kurt hocamız üstlenmişler. Yayın koordinatörlüğü görevini ise Doktor Faruk Görgülü hocamız yürütmüşler. Çalışmamız 2019 yılında Ankara'da basılarak okuyucusu ile buluşmuş. Kolektif bir çalışmanın ürünü olan kitabımızın giriş yazısını Diyanet İşleri Başkanımız Profesör Doktor Ali Erbaş hocamız Peygamberimiz ve Gençlik başlıklı yazısıyla kaleme almışlar. Hocamız burada ayet-i kerimelerden Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın örnekliğine işaret eden birkaç ayet-i kerimeyi seçmişler. Sözü Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın gençlik yaşantısına, nübüvvet öncesinde ve sonrasında Efendimiz Aleyhisselam'ın etrafında kümelenen gençlere getirmişler. Ve netice itibariyle hocamız hal böyleyken kuşanılması gereken tavır erdemli, vicdanlı, ideal, sorumluluk ve aksiyon sahibi, haksızlığa asla razı olmayan, mazlumdan ve doğrudan yana tavır alan bir gençliğin inşası için Hazreti Peygamber'in nirengi noktası olduğu iman, ibadet ve ahlakla yoğrulmuş bir hayatı onlara sunmaktır diyor ve çalışmanın şekillendirilme, biçimlendirme amacını ifade ediyorlar. Her dem genç Kur'an'dan, her dem genç kalmak isteyenlere başlıklı yazısı ile Eskişehir Osman Gazi Üniversitesi öğretim üyelerinden Profesör Doktor Asiye Şenat hocamız bizlerle birlikte olmuşlar. Hocamız çalışmasında gerçeğin izinde yanlışın karşısında bir genç Hazreti İbrahim, sabır burcunda bir taze can Yusuf Peygamber, İmanları uğruna hayatlarından vazgeçen gençler Ashab-ı Kehf, hayatı macera bir genç Hazreti Musa, her daim genç iki kuzen Hazreti Yahya ile Hazreti İsa Aleyhisselam örnekliğinde Kur'an-ı Kerim'de bize tanıtılan gençler üzerinden genç kalmak isteyen gönüllere, sinelere yansıyan mesajları paylaşmışlar. Harran Üniversitesi İlahiyat Fakültesi öğretim üyelerinden Doçent Doktor Mahmut Öztürk hocamız da İdeal Bir Gençlik için Kur'ani Referanslar yazısında dinde samimiyet ve tutarlılık, disiplin sahibi olmak, zamanı etkin kullanmak, pozitif düşünce ve müsbet hareket, büyük şahsiyetleri örnek almak başlıkları altında Kur'an-ı Kerim'in ideal gençlere dair referanslarını bizlerle paylaşmışlar.
Hocamızın yazısının ardından Din İşleri Yüksek Kurulu üyelerimizden Profesör Doktor Bünyamin Erul hocamız Rahmet Peygamberinin Gençlerle İlişkisi başlıklı yazısında Efendimiz Aleyhisselam'ın etrafında kümelenen sahabe-i kiram efendilerimizin yaşlarına dair genel bir değerlendirme yapıyorlar ve genellikle yüce dinimiz İslam'ın 15 ila 30 yaşları civarında Efendimizin etrafında toplanan ashab-ı kiram, sahabe-i kiram efendilerimizin omuzlarında yükseldiğine işaret ediyorlar. Efendimiz Aleyhisselam'ın gençlerle eğitim öğretim metodlarına uygun münasebetlerine işaret ediyorlar. Kur'an-ı Kerim'in öğretilmesi, Efendimiz Aleyhisselam'ın sünnet-i seniyyesinin bir hayat tarzı olarak benimsenmesi noktasında Efendimiz Aleyhisselam'ın gençlerle olan münasebetlerini ana ilkeleriyle hocamız değerlendirmişler. Din İşleri Yüksek Kurulu uzmanlarımızdan Doçent Doktor Ülfet Görgülü hocamız da en güzel örneğimiz Peygamberimiz, örnek almak tanımakla başlar adlı yazısında Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ilk ve en bariz ahlaki özelliğinin ne olduğu sorusuna hiç tereddütsüz emin ve güvenilir olması cevabını verebiliriz. Vurucu değerlendirmesini yaparak Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın örnekliğinde hayatımıza yön verebilmemiz için Efendimiz Aleyhisselam'ı tanımamız gerektiğine dair ahlaki boyutunu, ibadet hayatını, Mekke'deki yaşadığı süreci, Medine serüvenini, Efendimizin vefatına kadar olan süreçte Kur'an-ı Kerim'le münasebeti, toplumla münasebeti, ailesiyle münasebeti gibi farklı boyutlarda Efendimiz'i tanımaya olan ihtiyacımızı dile getirmişler. Din İşleri Yüksek Kurulu uzmanlarımızdan Salih Şengezer hocamız da gençliğini Hazreti Peygamber'in himayesinde geçiren sahabiler, nübüvvet feyziyle sulanan çınarlar başlıklı yazısında Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın etrafında en dikkat çeken gençlerden olan Hazreti Ali Efendimiz, İbn Abbas radıyallahu anhuma gibi, İbn Ömer radıyallahu anhuma gibi veya Cüveyriye binti Haris annemiz gibi Efendimiz etrafındaki gençleri genel manada değerlendirmişler. Hocamızın bu yazısının ardından Doçent Doktor Salih Keskin hocamız, 19 Mayıs Üniversitesi İlahiyat Fakültesi öğretim üyelerinden Doçent Doktor Salih Keskin hocamız, Asr-ı Saadet'ten bir genç portresi Musab bin Umeyr başlıklı yazısında Musab bin Umeyr radıyallahu anh'ın dünyevi haz ve isteklerden Allah ve Resulünün yoluna hicret hassasiyetine, boyutuna, Mekke'den Habeşistan'a hicret sürecine, Mekke'den Medine'ye hicret sürecine, dünyadan Ukba'ya Musab bin Umeyr radıyallahu anh'ın hicret sürecine dair tespitlerini ve günümüz gençlerine bu bağlamda tekliflerini dile getirmişler.
Çukurova Üniversitesi İlahiyat Fakültesi öğretim üyelerinden Profesör Doktor Asım Yapıcı hocamız Küreselleşen Dünyada Gençlik ve Gençlerde Dini Hayat başlıklı bir makalesiyle bu çalışmada bizlerle beraber oluyorlar. Toplumsal değişim ve dönüşümlerin bireysel yansıması, süreklilik ve değişim sarmalında genç ve gençlik, günümüz gençlerinde dini hayat ve sonuç kısmı ile hocamız küreselleşen dünyada gençlerin ve gençlerdeki dini hayatın değişim ve dönüşümüne dair tespitlerini paylaşmışlar. Diyanet İşleri Başkanlığımızda başkanlık müşaviri olarak görev yapan Profesör Doktor Adnan Bülent Baloğlu hocamız "Zengin bir hayatım olsun istiyorum, bu suç mu?" başlıklı yazısında siyaset, din, ekonomi, ülkenin ve dünyanın sorunları gibi konular çok fazla ilgimizi çekmez. Zaman zaman okuldan ve derslerden de konuştuğumuz olur. Fakat bu genellikle okulun ve derslerin bize vermek istedikleri değil de daha çok öğretmenleri çekiştirmek, derste olan komiklikleri anlatmak amaçlı olur. Bu ve buna benzer tespitleriyle gençlerin hayata bakışlarına dair durumlarını tespit ediyorlar. Akabinde de hocamız popüler kültüre kapılmadan, yani dünyanın bir amaçsız yaşamdan ibaret olduğunu bize dayatmaya çalışan vur patlasın, çal oynasın şeklindeki umursamaz tavır yerine İslam'ın bu konuya dair hayata verdiği değeri, dini ve milli değerleri anlama ve yaşama konusundaki hassasiyetini yine gençlerimizin dikkatini çekecek bir tavırda, tarzda hocamız tarafından değerlendirildiğine şahit olmaktayız. İstanbul Üniversitesi İlahiyat Fakültesi öğretim üyelerinden doktor öğretim üyesi Ümit Horozcu hocamız "Aynaya iyi bak, arkadaş arkadaşın aynasıdır" başlıklı yazısında atalarımızın varma karanın yanına kara bulaşır, arkadaşını söyle sana kim olduğunu söyleyeyim şeklinde formülize ettikleri tecrübelerine dayanan sözlerini İslami, ilmi, vicdani referanslarla değerlendirmişler. Diyanet İşleri Başkanlığı Süreli Yayınlar Daire Başkanı Doktor Elif Arslan hocamız "Gençleri Anlamak Ama Nasıl" başlıklı yazısında gençleri anlamaya yönelik yanlış adımları dile getirmiş ve o yanlış adımların yerine ikame edilmesi gereken doğru adımları sıralayarak çalışmalarını şekillendirmişler. Çalışmalarının sonunda sabır acıdır ancak meyvesi tatlıdır tespitiyle hocamız özellikle gençlerle iletişimde sabrın önemine dikkat çekip vurgu yapmışlar. Kayseri İl Müftü Yardımcımız Feyza Güner hocamız Gençliğin Hakkını Vermek isimli yazılarında Gençliğin gönül dünyasına seslenerek gençlik böyledir işte, gelir gider diyen Cahit Sıtkı'nın bir sözünü paylaşmışlar. Ve hocamız sonunda şunu söylüyorlar. Gençlere karşı mutedil davranmak, aşırılıklarını onları kırmadan düzeltmek, yanlışları görmelerine yardımcı olmak, onları engellemek yerine yönlendirmek gerekir. Bazen nasihat ederek, bazen dinleyerek, bazen yol göstererek, bazen birlikte yürüyerek, bazen elinden tutarak, fakat daima destek olarak, koruyarak ve onlar için bol bol dua ederek gençlerimizi anlamamız gerektiğini, gençlerimizin hakkını bu şekilde vermemiz gerektiğini ifade ediyorlar. Keçiören Müftülüğü Kur'an Kursu öğreticisi Hilal Koç Hancı hocamız da Gençlik Elden Gitmeden başlıklı yazısında ömür sermayemizin en hareketli, belki en tehlikeli dönemlerini teşkil eden gençlik nimetinin kıymetine dair bir yazısıyla bizlerle birlikte olmuşlar. Diyanet İşleri uzmanlarımızdan Mustafa Soykök hocamız sosyal medyada genç olmak konusu başlığı ile sosyal medyada İslam'ın rengine bürünmüş, milletinin değerleriyle yetişmiş bir gencin sahip olması gereken ahlaki duyarlılıkları, sahip olması gereken, bezenmesi gereken ahlaki güzellikleri maddeler halinde ifade etmişler ve sosyal medya mecralarında gençlerimizin karşılaşabilecekleri tehlikelere de dikkat çekmişler. Uludağ Üniversitesi İlahiyat Fakültesi Dekanımız Profesör Doktor Bilal Kemikli hocamız Öğüt Almak, Nasihatname Geleneğine Dair başlıklı yazısında İbn Sina'dan, Piri Türkistan Ahmedi Yesevi'den, Hacı Bektaşi Veli'den, Mevlana Hazretlerinden, Korkut Ata'nın Oğuznamesi'nden geleneğimizdeki nasihat türünde oluşan eserlere dikkat çekmişler. Efendimiz Aleyhisselam'ın din nasihattir emrine ecdadımızın ne kadar sıkı sıkıya bağlandığına işaret etmişler. Burada Mustafa Kara hocamızın başkanlığımız yayınları arasında çıkan Gençlerle Gönül Gönüle adlı kitabını hocamız tavsiye ediyorlar ve kendi çalışmalarından da bahsediyorlar. Oğul sen sen ol veya Sen sen ol sevgili kızım isimli çalışmalarına da atıfta bulunmuşlar. Diyanet Aylık Dergi Yayın Koordinatörü Emin Gür Damur hocamız Atalar Öğüt Söyler Ey Oğul başlıklı yazısında atalarımızın iyiliği emredip kötülükten sakındırmak konusuna önem veren İslam dinimizin Gereği olarak işte Şeyh Edebali'nin Osman Gazi'ye verdiği öğütlerden bahis buyurmuşlar. Dede Korkut hikayeleri orada daha çok oğul oğul, ay oğul şeklinde başlayan tavsiyelerine işaret etmişler. Divanı Lugat-ı Türk'te öğüt al bilgisizliği gider telkinine, nasihatnamesine dikkat çekmişler. Kutadgu Bilig'in doğruluk insanı ikbale erdirir tavsiyesine, Atabetül Hakayık'ta inancın alameti alçak gönüllülüktür tavsiyesine, Pentname'de Feridüddin Attar'ın Pentnamesinde vurgunculardan uzak dur oğlum şeklindeki tavsiyelerine, yine Mevlana Hazretleri'nin Feridüddin Attar'dan etkilenmesine işaret ederek çalışmalarını nihayete erdirmişler. Sinop İl Müftü Yardımcımız Ayşegül Gürbüz hocamız Her Çağın Genci Fatih Sultan Mehmet başlıklı yazısında Kur'an'ın, sünnetin, milli ve manevi değerlerin bir araya gelmesiyle karakterini şekillendiren Fatih'in çağlar aşan gençlik boyutuna işaret etmişler. Diyanet İşleri Başkanlığı'nda öğretmen olarak görev yapan Sümeyye Özgen hocamız Yolun Sonunda Ben başlıklı yazısında ana başlıkları itibariyle değerli dostlar, zamanın yıprattığı zayıf yüzündeki derin çizgiler, köyle kasaba arası fazla gelişmemiş, tarihi dokusu bozulmamış bir yerdi burası. Bir oda ve mutfaktan ibaret olan evime yerleşmem çok uzun sürmedi. İnsanların bir arada oturabildiği tek yer, ara sıra ailelerin, daha çok nişanlıların utana sıkıla geldiği, gizli saklı köşelerdeki masalarında oturduğu küçük çay bahçesiydi. Okuldan ve kitaplardan arta kalan zamanlarda etrafı dolaşmaya çıktığım bir gün, pazar sokağındaki atölyelerden birinde karşılaştım onunla. Bir kapının kapanışı ve bir kapının açılışı arasında mı sürüp gider hayat? İkindi vakitleri, hiçbir gün bıraktığımız yerden başlamıyor hayat şeklinde dizayn etmiş olduğu bir kurgu ile netice itibariyle efendim yolun sonunda ben şeklinde bir öyküyü tasarlamışlar. Burada sözün sonunda sözü ölüme getirerek ölüm küçük kıyameti insanın ve onun bir yanıyla yaşamak güzel ve onun bir yanıyla yaşamak güzel, gençliğimin kıymetini bil derken bir yanıyla hiç tedirginlik duymadan kucakladığı ölüme çağıran bir hali var. Ansızın gelen ve ona hiç yakıştıramadığım ölümüyle bile bana bir şeyler anlatan bir tarafı var onun.
Burada yatan kim? Gidişiyle yalnızlaştığım bu adam neyim benim? Ben çok uğramazdım mezarlıklara oysa. Ağaçların yaprakları kımıldıyor üzerimde. Yüzüme değip geçen rüzgarı hissediyorum. Yapraklar hışırdıyor. Atölyenin büyük anahtarı demir soğuğuyla değiyor avuçlarıma. Artık nereye gideceğimi ve yönümü biliyorum diyerek çalışmasını bitirmişler. Evet değerli dostlar, bugün Peygamberimiz ve Gençlik adlı Diyanet İşleri Başkanlığımızın yayınları arasında 2019 yılında okuyucusuyla buluşan çalışmamızı genel hatlarıyla değerlendirmiş olduk. Bir başka tanıtım videomuzda bir araya gelmek üzere hepinizi Allah'a emanet ediyorum.